Sandığı getirdiğinde göreceksin ki umutsuz bıraktığın gençlerimiz en iyisini bilir. Çileye terk ettiğin E Y T'li kardeşlerim en iyisini bilir. üç bin altı yüz ek gösterge mağduru polisimiz, sağlık çalışanlarımız ve öğretmenlerimiz en iyisini bilir. Enflasyona ezdirdiğin işçilerimiz, memurlarımız, emeklilerimiz en iyisini bilir. Borç batağına sapladığın esnaf kardeşlerim, çiftçi kardeşlerim en iyisini bilir. Açlığını, yokluğunu, yoksulluğunu alay konusu yaptığın bu büyük millet, emin ol en iyisini bilir. Sen yeter ki sandığı getir, milletimiz ne yapacağını çok iyi bilir. Buyur. Hodri meydan, er meydanı burada, biz hazırız. Sen de yüreğin yetiyorsa buyur, buyur er meydanına.